Merhabalar Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlar. 2024 yılı burç yorumlarına hoş geldiniz. Fakat bu yorumlar Mart ayından itibaren olan süreci sizlere anlatacak. Yılın sonuna kadar yaşamınızda nasıl olasılıklar olabilir hep beraber değerlendireceğiz. Evet, yükselen burcu, güneş burcu, haritasında yoğun bir Oğlak burcunda gezegen birikimi olanlar bu yayını lütfen izleyin. Tabii ki önce yükselen, sonra güneş, ay burcunuz yıl boyunca da etki alacak değerli oğlaklar. Evet, Plüto artık burcunuzda değil, Kova burcuna geçti. 20 yıllık bir döngüyü aslında tamamladınız ve şu anda birçok oğlak bunun enerjilerini sanıyorum ki hissediyorlardır yaşamlarında. Yalnız yaz döneminde kısa bir süre tekrar Oğlak burcuna Plüto gerileyecek ve yılın sonunda kalıcı olarak artık Kova'ya geçecek. Bu aslında oğlaklar için gerçekten güzel bir haber, müjdeli bir haber hatta. Çok yorulan oğlaklar ki özellikle iş, kariyer, özel hayatlarında yoğun tabii ki bir değişim yaşadılar. Evet ve değişim ve dönüşüm diye altını sık sık belirttiğimiz bir döngü var astrolojide. Düğümler şu anda tabii ki Koç ve Terazi aksında, yani öncü grup burçlarda olduğu için, siz de bir öncü grup burç olduğunuz için bizim tutulmalarımız da bu alanda meydana gelecek. Aslında geçen sene yani 2023 yılında başladı tutulmaların bu alandaki tetiklenmesi ve bu yılda yine bu alanda özellikle Oğlak burçlarını etkileyecek tutulmalarımız var. Bu dönüşüm, bu değişim yaşamınızda işte Plüton'un Oğlak devresinde mesela yaşamınızda bir takım güçlü değişimler yaşadınız. Olmaz dedikleriniz belki gerçekleşti. Şimdi bu sene işte kadersel olarak hem Oğlak Burcu'nda Plüton'un size getirdiklerini ve Kova burcuna geçtikten sonra yaşamınızda olabilecek olasılıkları anlatan tutulmalar bunlar. Şimdi tarihleri verelim. Özellikle ilk tutulma sizin için önemli olacak. 25 Mart'ta 2 derece Terazi burcunda bir güneş tutulmamız var. Gerçekten oğlakların özellikle iş hayatı, kariyer hayatı, aynı zamanda da tüm ailevi yapılar, aslında hayatın tümünü ilgilendiren bir döngüyü tamamlayacak. Çünkü bu bir ay tutulması ve ay tutulması tamamlanmaları işaret eder. Tabii ki doğum haritaları etki nasıl aldığını bilmiyoruz ama mesleki anlamda çok önemli gelişmeler 25 Mart ve sonrasında sizi bekliyor olabilir.
Yine önemli, hemen 15 gün sonra 8 Nisan'da bir tutulmamız var. O da Koç burcunda gerçekleşecek. Bu aynı zamanda güneş tutulması ve bir yeni ay aslında yine 6 aylık döngüleri işaret eder. Ve bu da sizin yaşamınızın köklü şekilde temelini oluşturan konuları hareketlendirebilir. Yine doğum haritanızın etkisini bilmiyoruz. Bunlar olasılıklar sadece ama yaşam yeri değişebilir. Hayatında hedeflerini değiştirebilir, fikirleri değiştirebilir. Aile içiyle ilgili ya da yerleşim yeriyle ilgili önemli değişimler getirebilir. Belki şu an beni izleyenler öyle bir şey yok diye diyor olabilirsiniz. Bu da tabii ki doğum haritanızın alacağı etkiyle birlikte ortaya çıkar. Ama böyle olasılıkların güçlü olduğu bir 8 Nisan tutulması sizi bekliyor. Evet, tutulmalarla başladık ve oradan devam edelim. Bu yıl şimdi 4 tane tutulmamız var. Üçüncü tutulmamız yine bir ay tutulması ama bu sefer Balık burcunda gerçekleşecek 18 Eylül'de. 18 Eylül'deki balık tutulması sizin, bu da bir tamamlanmayı işaret ediyor. Mesela son bir yıldır bir şeylere girişimde bulundunuz, emek verdiniz. Yakın çevrenizle ilişkiler için de geçerli bu. Hukuki süreçler oldu hayatınızda. Kardeş veya yakın çevreyle ilgili konular. Herhangi bir konuda işe başlama, dijital konular, internet, sosyal medya, bu ve buna benzer konular ki burada daha çok aslında bu anlamdaki tamamlanmaları çalıştıracak. İşte bu önemli bir bırakış, belki bir şeyleri temizleme, orada belki birileriyle yol ayrımı getirebilme olasılığı var. Ve gelelim son güneş tutulmamıza ve bu sizin için yine önemli bir tutulma olacak. Evet, 2 Ekim'de bu defa yine bir güneş tutulması ve yine kariyer evinizde. Şimdi 10 derece bu sefer ve 10 derecedeki tutulmalar, özellikle 10 derece yakınlarında gezegeniniz mesela Oğlak Burcu'nda güneş veya yükseleniniz, kariyer noktanızda Terazi Burcu'nda önemli bir yerleşiminiz varsa, yaşamınızda gerçekten tekrar eden, aslında yineleyen konular burada aktif olacak. Bakın Satürn aslında sorumluluk gezegeni, o da Balık burcunda ve sizi girişimler adına belki biraz zorluyor olabilir başlangıçlar yapma adına ya da bir takım anlaşmazlıkları aşmakta zorlanıyor ya da birazcık daha zorlanacak olabilirsiniz. İşte bu 2 Ekim'deki tutulma önemli bazı kararlar getirebilir. Hayatınızın tümünü ilgilendiren alanlarda. Bu tutulmalar aynı zamanda aile içi konuları da işaret ediyor.
Ebeveynlerin mesela yaşamları, onların sorumlulukları, onların bakımları olma ihtimali, olasılık bunlar tabii ki. Ama aynı zamanda sizin ufkunuzu açacak ve cesaretinizi aslında körükleyecek tutulmalar olacak. Kendinizi bir değişmiş kariyerde bulabilirsiniz, yeni bir işin içinde bulabilirsiniz. Attığınız adımlar ya da atacağınız adımlar gerçekten yaşamınızı köklü şekilde değiştirecek sevgili Oğlak burçları. Evet, tutulmalarımızın en güçlü etkiyi aldığımız zaman dilimleri, o yüzden de yıl boyunca ana aks olarak çalışacak alanlar bunlar. Şimdi Satürn'e baktığımızda aslında Satürn Balık burcunda ve yıl boyunca sizi destekliyor. Hele ki mesela doğum haritanızda işte su elementinde yerleşimleriniz varsa, işte yengeçte, akrepte, balıkta mesela, özellikle ikili ilişkiler, evlilikler ya da bir takım iş projeleri gibi konularınız gündeme gelirse Satürn'ün desteğini alıyorsunuz. Yani hayatınızda belirlemek istediğiniz yönü arkanızdan önemli şekilde destekleyen bir gökyüzü var. Sizi tamamlayacak, daha çok öğreneceğiniz, sorumluluklarınızın belki bir tık daha artacağı ama sorumluluklar artarken de tabii başarıya giden yolda aslında sorumlulukları layıkıyla böyle yerine getirmek. Oğlak burçları için bu hiç de zor olmasa gerek. Genellikle çünkü onlar sınavlara alışıktır, istikrarlı, azimli burçlardır ve bunun üstesinden kalkacaklar. Ve bir de diğer önemli konumuz tabii ki bu sene Jüpiter Boğa burcunda, yıla öyle başladık ve 26 Mayıs'a kadar hala sizi destekliyor. Toprak elementinde. Şimdi Boğa burcundaki Jüpiter nerede en çok destekliyor mesela? İlişkilerde, çocuklarla ilgili konularda, parasal konularda, finansla ilgili konular olabilir, yaratıcılık, aşk burada hakikaten çok hızlı olabilir. Özellikle Nisan civarı önemli sürpriz gelişmeler getirebilir. Ve bir diğer yandan sürprizler deyince tabii çocuklar, çocuk sürprizleri ya da çocuklarının hayatlarında önemli gelişmeler, sizi mutlu edecek ya da onların yaşamlarına katkı sağlayacak gelişmeleri getirebilir. Uluslararası konuları yine içeren bir alan burası. Toprak elementindeki Jüpiter'in yani olumlu desteğini özellikle Nisan ayında önemli beklenmedik gelişmeler olabilir. Önemli bir karar vermeniz gerekebilir sevgili oğlaklar. Evet, 26'sından sonra yani 26 Mayıs'tan sonra bizim şans gezegenimiz Jüpiter'imiz İkizler Burcu'na geçiyor. Ve İkizler Burcu'na geçen Jüpiter'le Oğlak burçlarının, yükseleni Oğlak olanların Hayatlarında özellikle işle, sağlıkla ve günlük rutinleriyle ilgili alanda inanılmaz destek almaya başlıyorsunuz. Ve bu uzun bir transit, Jüpiter'in ikizler transiti 2025'in yarısına, ilk yarısına kadar da sürecek. Yani sevgili oğlaklar, yılın ikinci yarısından sonra mesleki anlamda çok fırsatlarla karşılaşırsınız. Hayattaki becerilerinizi ortaya koymak için daha rahat bir enerji akışında olacaksınız. İş fırsatları getirir gerçekten. Alternatifler çoğalır. Seçenekler çok fazla çoğalır burada. Ve diğer yandan sağlıkla ilgili eğer bir ciddi bir durumunuz varsa Jüpiter buradan geçerken önemli destekler verir. Yani yıl boyunca bu etkili olacak. Her ne olursa olsun yani sağlıkla ilgili konularda destekleniyorsunuz. Şifalanmak için de çok iyi sonuçlar getirecektir. Aynı zamanda önünüzü açacak çok daha vizyoner bakış açıları geliştirebilirsiniz. Bir de Jüpiter'in iş anlamında özellikle ciddi böyle özgüveni yükselttiği görülmüştür. Daha nasıl diyelim, kendinize güvenen, daha cesur adımlar attırır. Özellikle mesleki konularda büyüme yönünde mesela bu büyütür. Mesela küçük bir iş yeriniz vardır ya da tek başınıza çalışıyorsunuzdur. Burası büyüyebilir. Daha geniş bir ekiple, daha büyük adımlarla ilerleyeceksiniz ki Satürn de zaten burada önemli fırsatlar, engeller verirken fırsatlar da vereceğini söyleyebiliriz efendim. Evet, yılın önemli etkilerini alan önemli burçlardan bir tanesisiniz ve bunun için size şöyle, mesela bu yılın sizin için önemli gelişmeleri hayatınıza getirecek ve bir sonuçlanma getirecek zamanı ise mesela ben Temmuz olarak görüyorum. Temmuz ayı özellikle ikinci yarısından sonra oğlakların, yükselen burcu oğlakların, Venüs'ü her neyse önemli bir konuda, konu üzerinde daha doğrusu bir karar verebilirsiniz. Bu kararı alırken o gün geldiğinde göreceksiniz. Lütfen dikkatli olun. Nasıl bir konu gündemimize gelecek bilmiyoruz ama bu ilişkiler, mesleki hayat, yaşam yeri, benzeri konularda etkili olacak değerli sevgili Oğlak burçları. Ve mesela bu yılın yine önemli bir dönemi sizin için şöyle söyleyebiliriz. Mayıs-Haziran dönemi oldukça mesela bu taşınma, yer değiştirme, evle ilgili vesaire gibi konularda action'lı geçecek gibi duruyor. O dönemlerde de yine biraz hem kendinize hem sağlığınıza daha dikkatli davranın değerli oğlaklar. Evet, umarım güzel bir sene geçirirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı ve yayını beğenmeyi de ihmal etmeyin diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.